Bunu kesiyoruz. Şunu açalım.
Yeni gelen.
Heh. Ben biraz salaş seviyorum. Böyle bol bol seviyorum. Hiç vücuduma yapışsın istemiyorum. Hiç benim şeyim, bana uygun şey değil bu. İki tane kumaşı birbirine serdik. Unutmayın, enine esneyecek. Şu kumaş da çok kaliteli bir kumaş. Şu desenli kumaş. E, yumuşacık bir kumaş. Tam böyle pijama çok önemli ya. Yani pijama çok önemli. Alırken de işte yıkandığı zaman da deforme olmayacak. otuza bir süpremler unutmayın. Yakmayacak. Polyester yapay kumaşlar çok böyle e, çok yapay kumaşlar var. İnsanı giydiği zaman rahatsız ediyor. Yıkarken de pijama takımlarınızı otuz dereceden yukarı yıkamayın. Uzun süreli e, kullanırsınız.
Yalnızca evet.
Ben geniş geniş sevdiğim için şöyle katladım. Çok salaş bir model olacak. Reklan kol kesimi yapıyoruz. Hemen basit bakın kumaşımı serdim. Hemen üstü regule ediyorum. Ön tarafı desenli, arka tarafı desensiz. Arkayı regule ediyorum. Şey, alt tarafı regule ettim, kestim. Yine aynı şekilde yaka oyuntusu benim de avuç içim koydum. Hemen buradan bir yaka kesiyorum. Bakın kestim. Hemen reklan kol olduğu için iki karış bir, iki karıştan kestim ve aşağı doğru indim. İşte bitti. Bu kadar. Göstereyim. Şunun oymasını yapayım. Arka bitti. Önü de hemen şuradan yine aynı şekilde. Ben biraz yine bol seviyorum burayı. Üç parmaktan. Ön olduğu için yaka oyuntumu kesiyorum. Evet, istersen bunu cepte koyabilirim. Arzu ederseniz eşinize ya da çocuğunuza ya da birine yapacaksınız. Erkekler sol tarafına cep koyabilirsiniz. Şuraya aynı kumaşından ya da yeşilden kumaşından ya da kendi kumaşından cep koyabilirsiniz. Çok da iyi olur. Evet, bu şekilde bitirdik. Önce şimdi hemen kolu keselim. Ben kolda kısa kol seviyorum. O yüzden kısa kol yapacağım. Şöyle kolumu serdim. Kolumu ne kadar? Bir, iki buçuk karıştan. İki buçuk karış kafi bana. Şöyle. Yeterli. Şuradan iki parmak. Bakın bu şuradan iki parmak. Dümdüz kestiniz iki parmak. Çünkü yakada kestik ya. Şuradan da iki karış, tamam mı? Şurası bakın reklan kolda iki karış aşağı iniyorum. Şimdi uzun kol uzunluğum ne? Omuzuma elimi koyuyorum. Bakın bir, iki, üç. Normalde dört karış yapmam lazım ama kısa kol olduğu için tam omuz noktasında. Çünkü bu düşük kol, bakın şuradan itibaren sayacaksınız reklan kolda. Bir, iki. İki karış bana yetiyor.
Dirsek.
Uzunluklarımı da kapasın. Evet. Bitti. Ribanasını keseceğim. Bakın kolumuz bu. Hop. Koyduk. Salaş. Dikerken de mankenime giydireceğim. Bir tane mankenim var. Gördünüz mü? Kollarımızı kestik. Ne yaptık? Bayağı geniş bir kol oldu. Bak çok güzel, çok şık oldu. Hatta şurayı biraz daha daraltayım. Biraz daha yakayı. Eğer burada, şurada, şurayı geniş yaparsanız, biraz daha geniş yaparsanız kol açı, yaka açılır. Ama burayı dar yaparsanız yaka daralır. Ben yakayı biraz daha daraltmak için ne yaptım? Reklan kolda.
Bakın. Gördünüz mü? Şimdi buna hemen yaka keseceğim. Yakayı da kendinden yapacağım. Evet. Kaç parmak yakayı? Yine üç parmaktan şöyle üç parmak yeterli. Şöyle aldım. Hemen ne yapalım? Ölçüyoruz. Bakın şurada bir, ikiden hemen yakamızı ölçüyoruz. Yakamızı hazırlan. Şöyle açayım. Bu da yaka. Çünkü yaka çok yumuşacık. Hiç de beni rahatsız etmez. Aslında bunun için e, sahte yakalar var. İleriki zamanlarda göstereceğim. E, ne bileyim V yakalar var, derin V yaka var, yakalı olan var, erkek polo yakalı var, patlı var. Onlar çok fazla opsiyonel. Ben size en basit tekniğini öğretiyorum. Bu da yakası. Evet, ne yaptık? Bedenimizi kestik, kolumuzu kestik, görüyorsunuz yakasını. Bu da böyle. Pantolonumuzu da kestik. Bunu koyuyorum. Bu kesim de bitiyor.
Soru ve önerileriniz için yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı ömürler diliyorum.